Ateşle karşılık ver şunlara!
Efendim, aldığımız sudan hariç bir de ateşe devam ediyorlar. Bu kadar sarsıntıda düzgün nişan almak zaten mümkün değil. Geri çekilmeliyiz. Yoksa biz batacağız.
Ateş!
Efendim geri!
Bitti mi kardeşim?
Sen mi bittin?
Bizi bitirecek adam kendine mezar kazsın Hızır Efendi.
Son bir işimiz kaldı. Kardeşler uğraşıp didindiler. Delikleri yamamaya çalıştılar. Oraya hatıra namına adımızı yazmazsak olmaz.
Gemi iyice yan yatmaya başladı ama adam pes etmedi. Ne inat çıktı bu herif.
Mühimmat ne alemde kaptan?
Tek bir tane gülle kaldı. Ya bu herif inadından vazgeçip çekip gider ya da yer gök bizim cümbüşü seyreder.
Allah'ım kapına geldik. Ya benim Hızır'dan ya senin Hızır'dan bir muştu gelsin artık.
Duaların kabul oldu İshak Ağa. Adam yüz geri gitmekte.
Madem eşref saatidir, dua kapısı açıktır. Sen bizim Hızır'a da azıcık akıl ihsan eyle Allah'ım.